Bu şarkı tüm sevenlere gelsin. Karşı dağdan kuş geliyor, manzer sesi hoş geliyor. Bölük bölük giden askerler, yazık oldu genç yaşına. Al beni kullat Mehmet'im. Mehmet'im civan Mehmet'im, Mehmet'im civan Mehmet'im. Dallarda ceylan Mehmet'im, al beni kullat Mehmet'im. Mehmet'im aslan Mehmet'im, Mehmet'im civan Mehmet'im. Dağlarda ceylan Mehmet'im, al beni kullat Mehmet'im. Mehmet'im aslan Mehmet'im, Mehmet'im civan Mehmet'im. Al beni kullat Mehmet'im.